Bugün Şanlıurfa Balıklıgöl'deyiz. Dünyanın en güzel annelerinin Anneler Günü'nü kutlayacağız ve onlara hediyeler vereceğiz. Bakalım nasıl tepkiler çıkacak. Anneler Gününüz kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Bu kartı okuyan annemiz, siz çok değerlisiniz. Çünkü siz dünyada fedakarlığınızla, sabrınızla ve şefkatinizle her zaman bizi çocuklarınızın yanımızdaydınız. Allah size sağlık ve huzur dolu uzun bir ömür versin. Bu hediyemiz sizin için. Çok teşekkür ederim.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Annelerle alakalı bir düşünceniz var mı? Anneler Günü'yle alakalı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki cennet annelerin ayağı altındadır. Yani bir gün değil her gün anneler günü, her gün annelerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor.
<laughs> Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Daha önce Anneler Gününüzü hiç kimse kutladı mı?
Evet.
Biz de bu seferkine biz kutlayalım dedik.
<laughs> Teşekkür ederim.
İçinde bir not var. Bizim için okuyabilir misiniz?
Tamam. Daha önce kimse anneler gününüzü kutladığımı bilmiyorum ama her şeyin en güzelini siz anneler hak ediyorsunuz ve bu mesajı okuyan annemiz size çok değerlisiniz. Bu hediyemiz sizin için, teşekkür ederiz. Teşekkür ediyorum ben de, sağ olun.
Bu hediye sizin için. İçinde bir notumuz var. Açıp okuyabilir misiniz?
Kendi çocukları sıkıntı çekmesin diye sıkıntılara katlanan, çocukları mutlu olsun diye her şeyini feda eden güzel annelerimiz size dünyada hep güzel kapılar açsın ve ahirete de sizin cennetine alsın mavera.
Evet. Anneler Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Dünyada en güzel mutluluk.
Allah'ım cenneti annelerimizin ayaklarının altına koymuşken bu satırları okuyan annemizi her türlü sıkıntıdan uzak tut. Ona huzur ve sağlıklı bir ömür nasip et. Çocuklarınız sizin gibi bir anneye sahip olduğu için çok şanslılar. Bu hediyemiz sizin için.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Allah rica ederiz abla.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Annelerin değerini tek bir güne sığdıramayız. Annelerimizi her gün değerli hissettirmemiz gerekiyor. İmkanımız olsaydı tüm annelerimize hediyeler vermek isterdik. Ama imkanımız bu kadar. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Allah hiçbir anneyi başımızdan eksik etmesin.